Evet arkadaşlar, bugün ev yapma
Merhaba arkadaşlar, ben de oyundayım ama artık bir şey göremiyorum.
şurada o yanımda bugün ev yapmaca oynayacağız. Şimdi o zaman başlayalım.
Arkadaşlar bu araba benim. Arkadaşlar bacağım kıyıldı.
Al, rıp, alt.
Evet, ben ateşten önce bitirdim arkadaşlar.
48.000 olmuş param. Video başında beklediğim için.
Şundan gelin.
Aldım şimdi. 54.000 oldu param.
Ben şu anda ikinci dükkanı önceden bitirdim arkadaşlar.
Ben artık sudan önüne geçebilirim. Param çok.
Ben ikinci dükkanı senden önce bitirdim yani.
Yarın da okuldan gelince video gelecek. Videoyu unutmayın arkadaşlar.
Ama ben gitmeyeceğim yarın okula.
Evet. <laughs> Anne.
Anne ya. Anne.
100.000 abone. Amacımız
Ama çok komik.
100 bin abone. Amacımız bin abone yapmayı unutmayın.
Ben bütün evleri bir yandan yapıyorum arkadaşlar.
1000 abone.
Şu anda ikinci evim bitti de.
Abone olmayı unutmayın.
Birinci evimi daha yapmadım. Yapacağım. Şu anda havaalanını bitirdik.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Havaalanını bitirdi daha doğrusu. Ben yeni girdiğim için sadece azlığını yapmıştım.
Ben sabahtan beri bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Onun için ben havaalanını bitirdim. Birkaç yer daha kalmış arkadaşlar. O yerleri de yapınca bitecek.
Abi müşteri uyuyakalmış. Daha doğrusu uyuyakalmamış. Param kaç olmuş?
Hayvan olmuş.
8.000. 42.000 param oldu.
Ya yetmiyor param. Neyse ilk başta bir havaalanını bitirelim.
Sus senin sana hala para durduk yere geliyor mu?
Aa.
Bana da. Sadece bir dakikalığına vardı çünkü. Benim bitmek üzere su. Kaç katlı?
Bilmiyorum.
Su sen hiç tuvalet yaptın mı dükkanda?
Oo. Dükkan bayağı bir gelişiyor ha.
Tuvalet yaptın mı dükkanda?
Ateş bu arada daha dükkana çok var. Dükkan daha çok.
Peki tuvalet yaptın mı?
Yapmadım.
Tuvalet yok değil mi?
Bilmiyorum.
Kaç bin param olmuş bakalım.
Ateş bu arada dükkanın diğer kısımları da var.
Neresi?
Birkaç yer kısmı daha var. Kısımlarını yapmam gerekiyor.
Sen neredesin peki? Kaçıncı dükkandasın?
İkinci dükkanı bitirdim. Birinci dükkandayım şu anda. Benim dükkanın çünkü çok yeri var.
Benim birinci dükkanım bitti.
Yalnız çok yeri var Ateş.
Evet biliyorum, dışarıda var.
Evet ama yani bir tane birkaç yer kapı daha var ya. Bir tane daha kapı var Ateş. O kapıyı da yapman gerekiyor.
Diğer dükkanda çok para harcayacağım.
Diğer dükkan yalnız çok güzel. Ben bu oyunu sabahtan
Ben parkı yaptım. Otopark. Bir tane araba.
Ateş yalnız bir tane kapı var ya.
Hı.
İşte o kapıda bir tane ev yapıyorsun yalnız, haberin olsun.
Bu arada bende iki tane kapı var. Hatta üç kapı.
Bende de var. Ben
Dükkanın arka taraf.
ben hatta o kapılardan bir kapısını yapıyorum.
Sen ikinci dükkanda mısın?
Hayır, ikinci dükkanı bitirdim.
Arkadaşlar şu üçüncü dükkanda.
Yo, birinci dükkandayım.
Ne?
Birinci dükkandayım.
Üçüncüye başlamamış ama.
Daha üçüncüye başlamadım. Çünkü birinci dükkanın daha çok yeri var.
Ben üçüncüdeyim.
Şimdi ama diğer birinciyi de yapman gerekiyor sevgilim.
Bitti ki benim birinci.
Hayır, bu kısımları da yapacaksın. Bak.
Ben de o yok.
Var.
Yo bak yok.
Göster. Var Ateş. Herkes de var.
Nasıl? Nasıl?
Var.
Yo yok.
Var, bak göstereyim mi?
Bu kapıyı da yapman gerekiyor Ateş.
Burayın kapısı yok. Ya bu kapıyı yapmam gerekiyor.
Ben bütün dükkanları yapıyorum şu anda. Şu dükkanı yalnız bitirmem gerek.
Benim de para almam lazım.
Benim ikinci dükkanım.
Kaç bin paran oldu?
Şu anda bayağı bir var. Şu an neredeyse bitirdim.
Ben yolu yaptım. Arabayla gideceğim yolda. Ben ikinci dükkana geldim. Şöyle şuraya park etmeyeyim arabayı. Benim yol çok uzadı. Deniz kenarına kadar.
Yalnız deniz kenarları da var.
Ben içeri parasıyı koyamadım ben ikinci dükkana. İkinci dükkana para şeyi yok. Varmış.
Benimkisi bayağı bir geniş o zaman.
İkinci dükkan kısa mı?
Yani toplarım.
İkinci dükkan zor ama.
Müşteriler daha yapılmadan geliyor yalnız.
Ne?
Müşteriler daha yapılmadan geliyor. Oyuna da taşla bak.
Biliyorum ben onu. Ben duvarın içinden geçebiliyorum.
Cidden sıfır IQ, IQ'sunu da öldürmesine gerek yok arkadaşlar.
Kime?
Oyunun kimin olabilir?
Ha. Oyunun IQ'su hiç görülmüyor zaten. Benden 14 bin lira istiyor. Ben 14 bin lira. Nasıl
Ateş kaç Robux'un kaldı bugün babama İyi sen tuvalet yapmışsın ha. Bizim oranın kapıyı tekerlek yapmış. Ya bitsin artık. Bitsin hadi. Ne olacak? Bundan hep yapacağım. Pencereci. Önce böyle.
Ben ikinci dükkanda tuvalet yaptım.
Evet, ikinci dükkanda. Güzel. Ben biraz
İkinci dükkan hani kısaydı?
Ne bileyim birazcık. Bakar mısın?
Bakayım diğer dükkanda kaç para olmuş. Diğer dükkanda bayağı para birikmişti. Ben diğer kapıyı da yapıyorum şimdi.
Ben
Su.
üçüncü dükkandayım.
Ne? Ben ikinci dükkandayım.
Ne? Sen kaçıncı dükkandasın?
İki.
Ben
Çokmuş. Ben ikinci dükkanda ikinci kattayım. Benim param yetmiyor.
Tamam. 6000 bu. 6000 bin. Bin daha var.
Gideceğim, bayağı bir para toplayacağım. Sonra da o dükkanı yapacağım. Bir sürü şey yapacağım. Ha, sesim de vermiyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.